Selamünaleyküm arkadaşlar, benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır Brawl Pass üzerinde görmüş olduğunuz rozet paketini açmamıştık kanka. Büyük gün bugünmüş meğersem. Bugün sizlerle beraber bu rozet paketini açacağız. En beğendiğimiz rozetin karakteriyle oynayacağız. Güzel maçlar çıkarmaya çalışacağız. Hadi şimdi hiç vakit kaybetmeden rozet paketçiğimizi açabiliriz. Valla kanka bugün efsanevi bir karakterle oynamak istiyorum diyorum. Her seferinde bunu söylüyorum ama bir türlü efsanevi bir rozet alamadık ya. İnşallah efsanevi bir rozet verir de mutlu bir şekilde kaydımıza devam edebiliriz arkadaşlar. Yapıştıran Ziya git.
No, there ain't no stopping us.
O ne lan? Oo, Byron'a çok güzel verdi ha. Shelly, Byron ve Squeak. Bakalım. Shelly'e çıkan emojimiz buydu. Oğlum Shelly'nin max olmuş be emojileri neredeyse. Canını yerim. Şunu koysak. Kanka Shelly güzelmiş ya. Buna çıkan... Oğlum Squeak'te de çok güzel emojiler varmış ya. Oğlum çok güzel emojileri var lan. Valla arkadaşlar hangisinin çıktığını karıştırdım şu an. Buydu herhalde ya. Ben bunu hiç gördüğümü hatırlamıyorum. Yalnız baksana. Bu da çok şekil değil mi ya? Belki bununla da oynayabiliriz en sonunda. Şimdilik bir şey diyemiyorum. Byron'a bakacak olursak. Oğlum Byron'un en efsanevi şeyini çıkarmışım kanka ya. Abi bak. Abi Byron çok efsanevi ya. Pinlerine bayılıyorum kanka. Çıkan emojimiz bu. Oğlum çok efso ya. Oğlum çok fena lan. Yapıştıralım kanka, maçta bir görmek istiyorum bunları. Bir başka maçımıza girmiş bulunmaktaydık. Hamza Edgar'ı, ben ise yıldız gücümü değiştirdim kanka. Bu sefer daha güzel oynayacağız. Sırf bu emojinin hatırına bu maçı alacağız. Başka yolu yok diyorduk. Yalnız ne fırlatıyor lan bu? Oğlum ay fırlatıyormuşum lan. Ben daha yeni fark ettim ha. O kadar Byron oynamışım. Oynamıyorum ki. Dayağı yiyeceğim galiba. Vallahi Hamza olmasaydı beni dövüyordu. Şurada bir... Kardeşim sen kimin adamına vurduğunu sanıyorsun lan? Sen hayırdır lan kardeş? Hamza atladı. Hamza atladı. Babako alacak mıydı? Oğlum 50 tane vurdum. Ben alayım artık ya. Arkadaş bu nedir ya? Ulan bir saat vuruyorum, bir şarjör ölüyorum ya. Böyle saçmalık mı olur kanka? İksirim de boşa gitti. Bak attım, can vermedi. Yemin ediyorum dünyanın en saçma karakteri, ağzını burnunu kıracağım bunların ya. Hamza sen git kanka, alırsın onu. Çok sinirim bozuldu ya. Bak ultim de boşa gitti şu an. Yani böyle saçmalıklar yaşayınca moralim bozuluyor yani ya. Bir saat vuruyoruz kardeş, tamam mı? Ama saniyelik ölüyoruz. Tamam, iksiri aldın Hamza, yaşadın o yüzden. Sen de şanslısın kardeşim benim. Şimdi bak bu yukarıdakini öldürmemiz lazım. Ben çok... Ya o Rico'ya var ya çok sinir oldum şu an ya. Gel lan buraya yiğidim. Gel buraya. Ha?
Adamı doğdu. Tamam Hamza, ben varım yanında. Yaşıyorsun kanka. Atla, canı verdim lan o kadar. Ölüm canını verdim sana kanka. Daha yaşayabilmen için elimden geleni yaptım yani kardeşim benim. Gel buraya, sen öldün mü? Rico! Ağzına kırdımının. Gel lan buraya Rico. O Rico'yu yok etmem lazım. Kaçmadı bu sefer de ya. Aha kırdım kafasını. Kırdım kafasını sonunda, ağzını burnunu kırdımının Rico'su. Hamza ne ara 14 tane yaptın lan? Yiğidim. Piper bana tokat manyağı yapabilir. Benim ortaya zıplamam lazım. Ölmeden. Gir şuradan, git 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 kardeşim. Hamza yok ediyordu. Ben vuramadım şuna. Şuradan da vuramadım. Tamam tamam, ben vurdum şimdi kanka. Kaçış yolu yoktu yani zaten kardeşim. Mükemmel bir maçtan sonra dedik ki bir mükemmel maç daha çıkartırız. Yalnız internet donmasa iyiydi sanki. Kardeşim niye dondun lan şimdi durduk yere? Yukarıda mevzu çıktı. Squeak bize yağdırıyordu. Gel lan buraya. Aslanım sen kaçamadın. İki tane yedin. Hamza çık yanımdan lan. Öleceğiz şimdi. Hamza tokat manyağı yaptı. Tamam alırız onu. Aldık mı aldık ve internetim donuyor şu an. Ya arkadaş bu internet çıkmasa mutlu olacağım ya. O öldü o kanka, kaçamaz. Boşa atlamasaydın keşke. Yani yapıştım mı bırakmıyorduk. Sülük gibiydik. Aha şurada bir adam var. Adam mı dedim? Pardon, yanlış söylemişim. Yok oldu kanka. Gel buraya. Gel oğlum, Piper var. Tamam bir tane yedirdim ona. Ben bunu alırım ha. Tamam otoyu bastım kanka. İki tane otoyu vurdum. Zaten üçüncüye gerek bile kalmadı. Nereye kaçıyorsun yiğidim ya? Gel gel bir canını yediğim, gel kaçma da. Ölümüne kovaladım lan seni. Ya benim hareket hızım mı düşük? Anlamadım ki ben kanka. Kovala sen oradan, buraya zıplasın da ben de yok edeyim kanka. Gel canını yedim. Oğlum Mortis yılın kaçışını yapmış olabilir mi kanka? Yok yapamamış. Tamam otoyu basıyorum, affetmiyorum kanka. Tamam. Ben şunu alırım. Gelirse gelmedi ama. Ne oluyor lan?
Seni alacak.
Dynamike'la Hamza kapışıyordu. Hamza'ya destek versem iyi olacak sanki. Hamza ölecek yoksa.
Abi 3 tane şey attı lan.
Gel lan buraya Mortis. Koçum gel buraya.
O ekibi yok etsene.
Hamza dayağı yedi.
<laughs> O ekip yok oldu mu gerisi?
<laughs> Hamza ölümüne girdin oğlum ekibe lan. Tamam bunlar da birbirlerini yer. Benim 14 tanem var. Yanlışlıkla vurduğum ölüyor yalnız kanka bak. Bir tane vuruyorum, ikinciye gerek bile duymuyorum. Tamam dur bak böyle sevimli emojiler yapayım kanka da korkmasın. La oğlum niye atladın lan adama? Aa Hamza'yı aldı. <laughs> Koçum benim ya, canınızı yerim. Bak iksirim de var. Kafanıza vurdum mu? Bak şimdi bir tane vuracağım, ikinciye gerek yok.
Şimdi seni alacaklar ama.
Alamaz ki beni kanka. Nereye alıyor? Kardeşim bak bir tane vuracağım. Bak. Dur lan Hamza, vurma lan. Tutturamıyorum oğlum ya. Niye girdin ki Hamza ya? Ya ne güzel kanka oyun oynuyorduk. Bak Hamza bozdu oyunu. Yat yere dedi amca mekanda kişi başı. Aha oğlum öldü lan onlar. Vur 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 Hamza, bırakma peşini. Bırakma. Edgar ne tarafa kaçıyor? Buradan ulan vuramadım. Vurdum tamam kanka, o da kaçamadı. Bir takım böyle sileceksiniz arkadaşlar. Takıma kene gibi yapışacaksınız ki yaşamasın. Bir daha sonra dert oluyor kanka. Sonra bir bakıyorsun onlar win almış. Neredesin yiğidim? Burada kimse var mı? Yokmuş. Aha burada. Gel lan Leon. Daha deminki maçtan bilendim sana zaten. Canını yedim. Hamza dur ölme. Oğlum ona da iyi vurdum. Oğlum ne yapıyorlar lan? Ay öleceğim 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 öleceğim. Çok kötü oldu ha. Gel lan kardeşim. Sen arkadan daldın bize. Adam mı oldun lan? Gel buraya gel. Ha, ne oldu, kaçamadın mı kardeşim? Gel. Küt. İyi olan kazansın dedik. İyi olan benmişim kardeş. Senin adamın burada mı? Yılanın oğlu burada mısın? Ha yok. Bir Byron takımı nasıl yok edilir izliyorsunuz arkadaşlar. Şuna bir tane vurdum. Bak şuna da vurayım. O öldü zaten yukarıdaki. Oğlum nasıl ölmez ya? 100 canla da kaçmazsın be. Tamam dur dur şunu silelim kanka. Bu Byron beni çok darlamıştı zaten. Canını yedim. Son vuruşunu yaptın ama işte güldürmedi be. Vallahi güldürmedi bu sefer. Seni iksirle almak istiyorum ya. Tamam. Şuna iki tane vuracağım. Büyük ihtimal o ölecek. Hatta 12 tane varsa bir taneyi öldürebilirim gibi geliyor. Vur kanka vur. Vur. Bir tane vurdum. Bakayım. 1, 2. Ölmedi. Ya kardeşim sen nasıl tek yemezsin ya? Bak moralimi bozdun şimdi. Gel şuradan bir ucundan göster. Ucundan göster de bir döveyim seni. Bırak Byron'u bana. Lan çık önümden Hamza. Bir tane vuracağım ona, ölecek o zaten. Öldün mü? Lan oğlum 200 canlı da yaşamazsın be. Allah Allah. Dur şuna iki tane vurayım, tamam ölsün o. Sen de öl. Tamam tertemiz. Bence tadında bırakalım arkadaşlar. Fazla uzatmaya gerek yok. Kupacıklarımızı da kastık yani. Yalnız ne güzel seviniyormuş lan bu. Vallahi sevinmesini beğendim. Emojimiz çok tatlı. Karakterimizin kostümü de çok tatlı. Yani bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşürüz.